Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. Spor Toto 14. hafta bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle bizleri Instagram'da hesabımızdan takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Orada 10.000 takipçiyi geçtikten sonra kaydırma özelliği geliyor biliyorsunuz. O yüzden eşinize, dostunuza, arkadaşınıza da söylerseniz hani iddia ile alakası yoksa bile takip et diyecek. O kadar yani, sonra bildirimleri açmasına da gerek yok. Destek verirseniz seviniriz. Spor Toto'da geçen hafta tabii çok sürpriz çıkmadığı için, hemen hemen hiç sürpriz çıkmadığı için 15 bilenler 8149 kişi oldu. Tabii birçoğunuz buna tepki gösterdi. Çünkü Toto'nun mantığını bilmeyenler çok fazla aramızda. O yüzden 15 bilip 14 bilip çok sevinenler oldu. Tabii işi bilenler de var aranızda, çok vermeyeceğini tahmin etmişlerdi. Yani geçen hafta 15 bilmek pek de bir başarı değildi. Çünkü Toto'da her zaman anlatıyorum, mantık sürprizlerin çıkmasıdır ve o sürprizleri sizin yazmanızdır ki çok kişinin bilmemesi ve kasada biriken paranın az kişiye bölünmesidir. O yüzden bunu da bir kere daha hatırlatayım. Zaten Demirören ve Şans Girişim Ortaklığı bunu aldıktan sonra arkadaşlar, bunu ilk defa söylüyorum. Bakın <clears throat> adamlara Şans girişim yetkililerine anlatmışlar. Dünyanın her yerinde görev yapan ve hiç böyle bir oyundan haberi olmayan adamlar, haberi yokmuş yani böyle bir oyundan. Dünyanın hiçbir yerinde yokmuş yani Spor Toto benzeri bir oyun ve bu ne demişler ya, bu tutturulabilir yani. O yüzden farkındaysanız tek kolonda 2500'e kadar yapabiliyordunuz eskiden ama bunları aldıktan sonra artık 1250 liralık yapabiliyorsunuz. Limiti düşürmüşler. Aslında kaldırmak istemişler de bizim Türkler Demirören grubu izin vermemiş. Hani kaldırmayalım, tutulan bir şey bu. Para kazanıyoruz diye. Ondan dolayı kaldırmamışlar ama limiti düşürmüşler. Tabii sürprizler çıkmadığı zaman Toto'nun da pek bir manası kalmıyor. O yüzden arkadaşlarımızın çoğuna, tabii işi bilen tecrübeliler çok fazla. Benden de iyileriniz vardır aranızda ama öbür arkadaşlar için hani 4 lira, 8 lira, 16 lira veya en fazla 32 liralık sürpriz denemeler mutlaka yapmalısınız. Tabii öyle maçlar var ki sürpriz hayatta çıkmaz bu maçta diyorsunuz ama çıkabilecek maçları seçmek lazım. İşte 15 bilenler 280 lira, 14 bilenler 86 bin küsur kişi 15'er lira, 13 bilenler 355 bin kişi 2 lira, 12 bilenler 1 lira. Hani diyeceksiniz ki bu ne böyle? Yani tabii bilmeyenler var tabii ki. Tabii ayrı ayrı kolonlara 1 liralık mı oynadın, tek tercihle mi tutturdun, 16 liralık mı oynadın, 256 liralık mı oynadın? O maçta kaç tercih yapmıştın? Buna göre aldığınız paralarda değişebiliyor. Bunun kriterlerine çok fazla takılmayın. Biz geçen hafta ne yapmıştık? Tabii biz 13'te kaldık ama sürpriz aradığımız maçlardan yattık. Antalya Spor'a vermiştik Rize mücadelesinde. Biliyorsunuz ki uzun süre 10 kişi oynayan Rize, Antalya Spor çeviremedi maçı. Çevirseydi belki sürprizlerden biri olacaktı. Bir de Münih maçında tabii doğal favori Bayern Münih'ti. Biz Dortmund'a döndük 0-2 ile, yine sürpriz aradık. O yüzden 13'te kaldık ama 15 tutturmamızın da bir anlamı olmayacakmış zaten. Sürprizleri aramaya devam edeceğiz tabii ki. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman arkadaşlar şunlara dikkat edelim. Amacı olan takım, hedefi olan takım ve Toto'da bazı maçlar ilk maçlarını oynayıp onu almamışlar. Mesela ikinci maçlar. Başta Andorra Türkiye olmak üzere biliyorsunuz Perşembe akşamı önce İzlanda ile oynuyor. Sonra Andorra ile oynuyor ayın 17'sinde Türkiye. Onlara dikkat etmek lazım. O maçlarda ne yapmış? Ne sonuç almış? Hala amacı var mı? İşte orada ne olduğuna göre. Biliyorsunuz burada ilk maç yine Cuma günü saat 22.45'te başlayacak. Hızlıca geçelim. Ben yine düşüncelerimi söyleyeyim. Birçok maçta sürpriz çıkacağını düşünmüyorum ama bazı maçlarda sürprize gidebiliriz. Andorra Türkiye maçında İzlanda mücadelesinde Perşembe günü ne sonuç çıkarsa çıksın bunun Türkiye'nin yeneceğini düşünüyorum ki İzlanda ile ben berabere kalacağımızı düşünüyorum 1-1 gibi ki yensek de yenilsek de bu maçı mutlaka kazanmamız lazım biliyorsunuz. O yüzden Andorra'nın da bize kafa tutabileceğini düşünmediğim için, sürpriz beklemediğim için direkt 2 geçtim bu mücadeleyi. İkinci mücadelemiz İsviçre-Gürcistan mücadelesi. Burada da baktığımız zaman İsviçre'nin hala şansının olduğunu düşünüyorum. Zaten gruplardaki puan durumuna baktığımız zaman da bu şekilde. Peki İsviçre-Gürcistan ilk oynayacağı mücadele. İsviçre bu maçtan sonra Cebeli Tarık'la yapacak. Tabii iki maçı da güçsüz gibi görünebilir. Cebeli Tarık'a göre Gürcistan biraz daha güçlü bir takım olabilir ama İsviçre'nin kendi sahasında ben herhangi bir sürprize izin vereceğini sanmıyorum. O yüzden bunu da 1 olarak geçtim. Romanya-İsveç mücadelesine baktığımız zaman bu 2, 3 ve 4. mücadeleler Cuma günü arkadaşlar. İlk maçtan yatmamak adına bunlara dikkat etmemiz lazım. Ben İsviçre'yi 1 geçtim. Romanya-İsveç mücadelesine şöyle bir baktığımız zaman ise Romanya grupta 3. sırada 14 puanda, İsveç 15 puanda hemen önünde. Çok çetin bir mücadele. 3 sonuca da açık bir mücadele. Bütçesi olanların kapatması gereken bir mücadele. Bana göre Romanya bu maçtan sonra İspanya ile yapacak. Çünkü grup birincisi. O yüzden bu maçı mutlaka kazanması lazım. Hani yenerse İsveç'i yenerim diyecek. İspanya'dan en azından beraberlik kurtarabilirim ama büyük ihtimalle yenilirim diyecek. Doğal olarak bunu önemseyecek. İsveç'e baktığımız zaman bu maçtan sonra Faroe Adaları'nı Faroe Adaları ile oynayacak ve onlar Faroe Adaları ile oynarken Romanya en azından hani İspanya ile oynuyor. Ben Faroe'yi zaten yenerim. Burada bir beraberlik bana yeter diyecek. Hani böyle stratejik şeyler, taktikler olabilir, düşünceler olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Bu mücadelede ben 1 ve 0 sürprizi aradım ama anlatabiliyor muyum? Yani bundan dolayı 1 ve 0 sürprizi aradım. Maçın beraberliğe yakın olduğunu düşünüyorum. Yenerse Romanya, tabii normal sonuç İsveç'in yenmesi de normal sonuç olur. O yüzden kapatmanız gerekir diyorum ama en az iki tercih yapmalısınız. O da benim gibi düşünüyorsanız 1 ve 0'a gidebilirsiniz diyelim. Bir sonraki maçımız Bosna Hersek İtalya. O da 15'inde, ayın 15'inde oynanacak bir mücadele. Bu mücadeleye baktığımız zaman takımların hedefine, amacına İtalya bu grupta lider zaten biliyorsunuz. Bosna Hersek 4. sırada. Şansı var mı? Belki çok da yok gibi görünüyor.
İtalya zaten grup lideri, burada sürpriz yapabilir mi diye baktığımız zaman ben Bosna Hersek'ten, hani İtalya'da şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Şimdi grup lideri arayı da açmış ya 9 puan farkla. Çok önemsemeyebilir, rotasyon olabilir. Bosna'nın o gün oynayacağı tutar, işte gruptan çıkamayacağım ama rahatım, prestij mücadelesi İtalya'da bir çelme takayım falan, hani biliyorsunuz sürpriz çıkabilecek, en azından Toto'da sürpriz çıkarsa işte kazananı belirleyecek maçlardan biri olarak düşündüğüm için sıfırı da aldım. Hani direkt 2 alanlar olabilir ama ben sıfırı da aldım ki inşallah sıfır sürprizi çıkar diye 0-2 tavsiye ediyorum Bosna Hersek İtalya mücadelesinde. 5. maçımız Azerbaycan Galler mücadelesi. Yine bu mücadelede de ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Hemen notlarıma bakayım burada. Şimdi Azerbaycan grup sonuncusu, Galler 8 puanla 4. sırada. Var mı şansı? İlk iki şansı son iki maçlardan önce. Şimdi Galler bu maçtan sonra Macaristan'ı ağırlayacak. Yenebilir mi? Yener. 11-14 yapar. Hala şansı var diyelim az da olsa ama Azerbaycan'ın şansı yok ama kendi evinde etkili olabilirler. Rahatlayan takımlardan da korkmak lazım ve Toto açısından her zaman söylüyorum. Toto açısından baktığımız zaman sıfırı da mutlaka yazmamız lazım diye düşünüyorum. Ben Galler galibiyeti ve 0 aldım arkadaşlar. Bu yüzden hem Galler'in amacı olmasından hem de Azerbaycan'ın kendi evinde sürpriz yapabilme ya 0-0 ya 1-0 bitecek gibi bir mücadele bana göre. O yüzden 0 ve 2'yi aldım Toto açısından baktığımızda. Bir sonraki maçımız Rusya Belçika mücadelesi. Burada da baktığımız zaman yine çok önemli bir mücadele. Belçika 24 puanla grup lideri, Rusya ikinci sırada 21 puanla. Bu maçtan sonra Rusya San Marino'ya gidiyor ve onu yeneceğini düşünürsek burada bir beraberlik yetebilir. Belçika zaten grup lideri, yine liderliğini sürdürmek isteyecektir. Bu maçtan sonra Güney Kıbrıs'ı konuk edecek ki onu da yeneceğini düşünürsek. Hani burada beraberlik iki tarafı da üzmeyebilir tabii ki. Belçika doğal favori bu mücadelede ama bir beraberlik riski çıkar, yani bir beraberlik sürprizi Rusya var mı bu potansiyel? Var bana göre. Toto açısından da baktığımız zaman 2 mi iyidir, 0 mı iyidir? O yüzden 0 iyidir bana göre. Tek tercih yapacaklar ve sürpriz arayacaklar, 0'a gidebilirler. Ben 256 liralık kuponumda 0-2 olarak aldım Belçika mücadelesini de. Almanya-Belarus mücadelesinde sürpriz beklemiyorum. Anlatmaya gerek duymuyorum çok fazla. Şöyle aslında duymuyorum. Hollanda ile beraber grup liderliğini kovalıyor tabii Almanya. Bu maçtan sonra Kuzey İrlanda ile oynayacak. Belarus karşısında mutlaka kazanacaktır. Farklı bir şekilde sürpriz yaşanacağını sanmıyorum. Almanya'nın pardon Belarus'un zaten grupta şansı yok. Dediğim gibi Almanya'dan sürpriz beklemiyorum. O yüzden bu mücadeleyi tek geçebiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki mücadelemiz Kuzey İrlanda Hollanda mücadelesi. Şimdi bu maçta Kuzey İrlanda'nın potansiyeli var mı? Hani Almanya karşısında Belarus'un mu potansiyeli var sürpriz açısından, Hollanda karşısında Kuzey İrlanda'nın mı diye düşündüğümüz zaman tabii ki Kuzey İrlanda kendi sahasında diğer maça göre biraz daha sürpriz çıkarma şansı var. Hollanda grup lideri 15 puanla Almanya ile aynı sırada ve Hollanda bu maçtan sonra Ne yapacak? Estonya'yı konuk edecek. Burada ikisinde de galip gelmek isteyecektir ama dediğim gibi Almanya maçıyla kıyasladığımız zaman burada bir beraberlik riski çıkabilir. Kuzey İrlanda kendi evinde kapanarak ki son mücadelelerinde hatırlarsınız Ekim ayında son dakikalarda zar zor maçı çevirmişti Hollanda takımı. Yine burada bir zorluk çıkarabilir Kuzey İrlanda. O yüzden ben bu mücadelede 0 ve 2 aldım. 0 sürprizi de aradım. Hem de Toto açısından 0 çıkarsa güzel olur diye. Hırvatistan-Slovakya maçına hemen dönelim. Şöyle Hırvatistan-Slovakya mücadelesinde tabi grup lideri Hırvatistan. Slovakya'nın da hala ikincilik şansı var. Yani hala hedefi var. Onu söyleyelim. Hırvatistan bu mücadeleden sonra zaten son mücadelesini oynayacak ve mutlaka galip gelmek isteyecek. Slovakya'da en azından bu mücadelede bir beraberlik alayım ki son mücadelede Azerbaycan'ı yenip Macaristan'ın önüne geçebileyim diyecek ve kapanacaktır. Yine beraberliği kurtarmaya çalışacaktır ve Toto açısından baktığımız zaman da bir beraberlik çıkarsa güzel olur diye 1 ve 0 aldım. Tabii ki Hırvatistan'a yakın. Tabii ki yenebilir. Bunlara sözüm yok. Yani Toto bilmeyen arkadaşlar bana şey yapmasın, yadırgamasın ama burada bir beraberlik aranabilir bunca maçın içinde ki inşallah berabere biter diye ben 1 ve 0 aldım. 10 numaralı mücadele Avusturya Kuzey Makedonya Cumhuriyeti mücadelesine baktığımız zaman Avusturya ikinci sırada 16 puanla, Kuzey Makedonya 11 puanla ikinci sırada. Tabii baktığımız zaman Makedonya İsrail'i konuk edecek son mücadelede. Bu maçtan sonra ikisini de kazanması lazım. Avusturya da bundan sonra Letonya ile oynayacak. Tabii grup ikinciliği biraz daha Avusturya'ya yakın. Avusturya'nın kendi sahasında hata yapacağını düşünmüyorum ben. Bu maçı tek geçtim. Deplasmanda da zaten Haziran ayında 4-1 yenmişti. Kendi evinde de zorlanarak da olsa bir şekilde yenecektir diye yine Toto'da ender tek geçebildiğim maçlardan biri Avusturya mücadelesi. Bir sonraki maçımız Sırbistan-Ukrayna mücadelesi. O maça da baktığımız zaman Ukrayna grup lideri. Yine bu maça dikkat etmek lazım. Kadro değeri açısından baktığımızda aslında Sırbistan'ın daha iyi olduğunu görüyoruz ama Ukrayna'nın performansının daha iyi olduğunu görüyoruz. Haziran ayında 5-0 kendi evlerinde geçmişlerdi. Sırbistan'ın da tabii Portekiz'le kapışıyor. Sonuçta Portekiz puan kaybederse ikincilik şansı var Sırbistan'ın ve bu maçtan önce Sırbistan Lüksemburg'la oynamış olacak arkadaşlar. Bakın ayın 14'ünde Lüksemburg'la oynamış olacak. Büyük ihtimalle yenmiş olduğunu düşünelim. Ve bu maçla gruptaki kaderi belki de belli olacak. O yüzden önemli ki ilk maçlar 15'inde, tabii biz bunu sizlere çarşamba akşamı çekiyoruz. Çarşamba günü çekiyoruz. 14'ünde Sırbistan Lüksemburg'dan 3 puan aldığı zaman Ukrayna zaten bir maçı eksik. Son maçı Sırbistan'la oynayacak. Yani durumlar biraz karışık. Sırbistan sürprizi aranabilir. İsteyenler 0 ve 2 ile sürpriz arasın ama 0'ı mutlaka alsın. İsteyenler çok sürprizciler 1 ve 0 ile arasın. Ukrayna bu sefer ilk maçtaki gibi rahat kazanamayabilir ama kazanır mı kazanır ama Toto açısından baktığımızda ben 1 ve 0'a gittim. Ama isteyen 0-2'ye de gidebilir. En az 2 tercih yapmalıyız. Dikkat edilmesi gereken maçlardan biri bence. Bulgaristan-Çekya mücadelesine geçelim hemen. 12 numaralı mücadelemiz Bulgaristan-Çekya. Tabi liderliğe oynuyor. Daha doğrusu ikinciliğe oynuyor Çek Cumhuriyeti İngiltere'den sonra. Bu mücadeleye baktığımızda Çek Cumhuriyeti takımı, Çekya takımı Kosova ile oynamış olarak gelmiş olacak buraya. İlk mücadelesini Kosova ile yapacak. Orada bir beraberlik bile almış olsa bu maçı mutlaka kazanmak isteyecektir. Kazanma potansiyeli de var. Kendi evinde 2-1 yenmişlerdi en son Haziran ayında. Bulgaristan'ın zaten grup sonuncusu, pek bir şansı yok. Performansı da o kadar iyi değil. O yüzden yine tek geçtiğim mücadelelerden biri benim. İsteyenler, sürpriz arayanlar sıfırla arayabilir ama bir olacağını sanmıyorum. Ben Çekya'yı tek geçtim. Arnavutluk Fransa mücadelesinde yine aynı şekilde Fransa bu maçtan önce Moldova'yı yenmiş olarak gelecek buraya ve grup liderliği için Arnavutluğu da yenmek isteyecektir ki Eylül ayında kendi evinde 4-1 yenmişti. Burada da yenebilir diye düşünüyorum ben. Arnavutluğun pek bir şansı kalmayacaktır. Yine bu maçtan önce Andorra'yı yenecektir. O da ikinciliği kovalıyor ama karışık durumlar ama sürprize izin vereceğini sanmıyorum ben Fransa'nın. O yüzden bunu da tek geçtim. Ama çok sürprizciler sıfırı da alabilirler. İşte Toto'yu belirleyecek maçlardan biri olabilir ama bence bu olmaz gibi. Öbür söylediğim maçlar olur gibi. İrlanda-Danimarka mücadelesi yine 14 numaralı mücadele. İlk ikiyi paylaşıyorlar. İrlanda'nın zaten buraya nasıl geldiğini biliyoruz. Hep Gürcistan, Cebeli Tarık falan onları ikişer maçta da yenerek gelmişti. Danimarka bu mücadeleden önce Cebeli Tarık'ı yenmiş olarak gelecek buraya. Puanları aynı zaten 12. İrlanda'da o sırada hazırlık maçı yapmış olacak. Onların bir mücadelesi kaldı. Bu mücadeleyle kapatacaklar. İsviçre'ye yakalanmak istemeyecekler. En azından Danimarka'dan beraberlik almak isteyecekler. Yine çok kritik bir mücadele. Sürpriz çıkabilecek mücadelelerden biri. Her ne kadar Danimarka galibiyete yakın olsa da mutlaka beraberliğin alınması gereken, hatta bütçesi çok olanların kapatması gereken mücadelelerden biri diye düşünüyorum. Stratejik bir maç olacaktır. 0-2 aldım ben kuponuma. Sizler de ona göre tercihinizi yaparsınız. Son maçımıza geldiğimizde Yunanistan-Finlandiya mücadelesi. Bu da ayın 18'inde oynanacak, yine Danimarka mücadelesi gibi. Finlandiya evet ikinci sırada, bu maçtan önce Liechtenstein'le oynayacak. Yendiğini düşünelim. Puanını 18'e çıkarır. Aslında Yunanistan'ın pek bir şansı yok ama son maçında Bosna Hersek'e karşı göstermiş olduğu performans ve bu Finlandiya mücadelesinden önce ayın 15'inde Ermenistan'la oynayacak. Yine orada da bir bakmak lazım. Finlandiya garantilemiş olabilir. O yüzden sürpriz çıkabilme, bir de Yunanistan'ın evinde diye Toto açısından filan bunların hepsini birleştirdiğimizde neden olmasın Toto'nun son mücadelesi. O yüzden burada da ben 1 ve 0 aradım. Çok sürprize giderek siz 0 ve 2 arayabilirsiniz ama mutlaka en az 2 tercih yapmalısınız diye düşünüyorum. Dikkat edilmesi gereken 4-5 tane maçın altını çizdim. Siz de ona göre aynı fikirdeysek ona göre kararınızı verebilirsiniz. Bütçenize göre de artık hangi maçta sürprize, hangisine favoriye gideceğinizi inşallah bu hafta bol sürprizli bir hafta olur ki yine aramızdan 15 tutturup büyük para alanlar olur diyelim. Benim fikirlerim bu kadardı. Katıldıklarınızı değerlendirirsiniz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Yorumlarınızı ve like'larınızı mutlaka gönderin. Aşağı siz de yorumlara düşüncelerinizi yazın ve like yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.